Merhaba, Bir Dünya Eğitim kanalında yine birlikteyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kalın ve ince kavramını öğreneceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımızdan da faydalanmayı unutmayın. Hadi videomuza başlayalım. Kalın, ince. Bir şey büyük, geniş veya dolgun görünüyorsa kalın deriz. Kalın bir odun. Bir şey dar, küçük genişlikte veya zayıf görünüyorsa ince deriz. İnce bir dal. Şimdi sizlere kalın ve ince kavramı ile ilgili örnekler vereceğim. İnce kalem, kalın kalem. İnce mum, kalın mum. İnce şişe, kalın şişe. İnce kitap, kalın kitap. Öğrendiklerimizi oyun ile pekiştirme zamanı. Şimdi sizlerle birlikte ince olan nesneleri ince yazısının altına göndereceğiz. Kalemlerden başlıyorum. Kalemlerden hangisi incedir? Aferin, ince kalemi buldun. İnce olan mumu gösterir misin? Aferin, ince olanı buldun. Evet, şimdi ise kalın olanları bulacağız. Hadi başlayalım. Kalın olan şişeyi gösterir misin? Evet, kalın olanı buldun. Harikasın. Kalın olan odun hangisi? Evet, kalın olan odunu da buldun. Kalın ve ince kavramını öğrendik. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.